Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator 2'nin videosuyla karşınızdayım. Bugün şirketin aracını aldım arkadaşlar. Dedeyi aldım. Kısa bir yolumuz olacak. Bugün bir değişiklik daha yaptım. Yeni bir pedal modu deneyeceğiz. SLİDER pedal modu, yani kaydırıcı arkadaşlar. Ne kadar yükseğe yaparsanız o kadar yüksek devir veriyor. En yükseğe aldığınızda da işte kırmızı moda geçiyor arkadaşlar. Bugün bunu deneyeceğim. Ben bunu merak ettiğim için denemek istedim. Göreceğiz şimdi nasıl bir şey. Ne kadar devir veriyorsanız o kadar yükseliyor arkadaşlar. Yani aslında güzel bir şey. Hafiften verelim. <laughs> Haritayı da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şu şey çıktı da. Heh, çıktı. Şöyle girelim haritamıza. Kısa bir yolumuz var arkadaşlar. Dedeyi fazla yormayalım dedim. Zaten zor gidiyor. <laughs> Şimdi egzoza bakalım arkadaşlar. Devir yükselttikçe bir değişiklik, bir hızlanma falan oluyor mu ya da daha fazla duman atma falan oluyor mu, onu göreceğiz şimdi beraber. Oluyor galiba. Evet oluyor. Evet oluyor. Güzel olmuş yani. Yalnız kendi aracınızda böyle sürekli yükseltip alçaltmayın. Motorunuzu bozmayın. <laughs> Elinin alışması gerekiyor buna. Çünkü normalde yani hep üstüne basmalı olduğu için ona alıştıysa, genelde tüm oyunlarda öyle. Bir iki tane oyun hariç tüm oyunlarda öyle yani neredeyse. Basmalı yani, basıyorsunuz gidiyor o kadar yani. Ondan dolayı bir el alışkanlığı oluyor ister istemez arkadaşlar. Dedeyle yollardayız. Bunların mazotları çok çabuk bitiyor ya.
Yalnız araçları birebir yapmışlar arkadaşlar. Yani bunun gerçek hayattaki versiyonuna bakabilirsiniz. Neredeyse birebir. O yönden de tebrik etmek gerekiyor aslında. Çünkü yapmak o kadar kolay bir şey değil arkadaşlar. Bunda bu multiplayer falan gelince de daha güzel olacak. Onu da çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle ilk başlarda büyük bir yoğunluk olacak multiplayer'a. Çünkü herkes oynamak isteyecek multiplayer arkadaşlar. Şu anda herkes multiplayer'ı bekliyor. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum cidden. O da kurma falan filan olacak mı? Kendi arkadaş. Büyük ihtimalle olacak da acaba nasıl olacak? Çünkü bazı oyunlarda baya bir karışık. Mesela Bus Simulator Endonezya'da ciddi anlamda öyle bir karışık ki. O da kurmak yani girmek tuhaf bir şey ya. Biz Muhammed'le girmiştik o odaya. Bir aynı haritada ikimiz multiplayer oynadık sadece ama biraz karışık yani. Umarım bu da öyle olmaz arkadaşlar. Basit olur umarım. Yalnız dede müthiş gidiyor ya. <laughs> Ey dede ay. Keşke Ford'un transit modelleri de gelse. Minibüs değil, kamyonet olan. Onların eski modelleri de güzel. Sonra MAN, DAF, Volvo. Volvo'nun değişik modelleri var. Onlar gelse çok güzel olur ciddi anlamda.
Zaten şu anlık gelecek tırlar bayağı iyi. Değişik tırlar gelecek fakat onlar da gelse baya baya iyi olur ama onlar tabii yapım aşamasındadır belki de, kimse bilemez. Hani belki de bu tırları bitirdikten sonra onlara başlayacaklar. Çünkü zaten daha oyun yeni çıktı. Bunun güncellemeleri var, bilmem nesi var. Yani kaç yıl güncelleme alır bu artık. İlla ki gelecektir yani. Evet. Geldik arkadaşlar. Bu şehre girdiğimizde bitiyor. Bugünkü bölümün de sonuna geldik. Lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.